on beş milyon emekliyi ilgilendiren ödemeler yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Ocak'ta yapılacak. Emekli maaşlarına Ocak ayı itibarıyla enflasyon zammı ile birlikte yüzde otuz yedi virgül elli yedi zam yapılmıştı. Emekli maaşlarına Ocak ayı itibarıyla enflasyon zammı ile birlikte yüzde otuz yedi virgül elli yedi zam yapılmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ilave zam açıklamasının ardından Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin zam oranı yüzde kırk iki virgül altıya yükseldi. Zamlı maaşlar on yedi Ocak'ta başladı, yirmi sekiz Ocak'ta sona erecek. Zam farkı ödemelerinin ise Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı bekleniyor. Emeklilere bankalardan da promosyon fırsatı. Ocak iki bin yirmi dört emekli zammı sonrası bankalarda da yeni promosyon miktarları belirlenmeye başlandı. Özel bankalarda rakamlar artarken kamu bankalarından ise henüz bir güncelleme yok. Şu anda I N G Türkiye on beş bin Türk Lirası ve Türkiye Finans on beş bin Türk Lirası promosyon ile en yüksek promosyon veren bankalar olarak öne çıkıyor. Kamu bankalarında ise hala promosyon miktarı üç bin Türk Lirası ile beş bin Türk Lirası arasında değişiyor. Emekli promosyonu için şartlarda da herhangi bir değişiklik yapılmadı. otuz bir Ocak tarihine kadar seçtikleri bankalara maaşını taşıyan ve üç yıllık taahhüt sözleşmesini imzalayan emekliler emekli promosyonu alabiliyor. İşte emeklilere yapılacak ödemelerin tarihleri. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emekli maaşı ödemeleri, on yedi yirmi sekiz Ocak zam farkı ödemeleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı bekleniyor. Emekli promosyon ödemeleri, otuz bir Ocak.